Ahí escuela.
Mira, hay unas máquinas que están en el pasillo número veintiuno. Son unas cortadoras manual que les sirve para cortar cerámica, piso flotante e incluso esto.
Pero no podemos cortar con tijera, no sé, algo así.
Son duras y no te va a quedar bien el acabado.
Sí o no?
No te va a quedar bien.
Emre bıçak var ya şöyle yırtamıyor şu çıkart çeken.
Eh, con... Yo creo que no podemos cortar con tijera.
Sí, podré. O con esos cortadores de hojalata, igual son tijeras de metal. Para metal, o sea, para cortar metal.
Merhaba arkadaşlar. Aynı Koçtaş gibi burada da SODIMAC diye bir bölüm var, oradayız. Mesela bu dolap buranın fiyatına göre yüz on sekiz bin lira demiş. Hemen hemen bir milyar iki yüz seksen, tabi net değil, tahmini rakamlar bunlar. Ama Türkiye'ye göre kat kat daha fazla pahalı tabi. Mesela bu küçük ürünler beş bin lira demiş. Evet arkadaşlar, buraya köpekle de girebiliyorsunuz. Hayvanlar olarak açık serbest. Plastikler, aynalar. Fiyatları tabi bizim ülkemizin beş on kat. Bahçe ürünleri falan. Genel olarak her şey var zaten burada. Yani Türkiye'deki Koçtaş gibi arkadaşlar. Yeşillikler, kaktüsler, bahçe ürünleri. Burası böyle bir yer. SODIMAC diye dediğimiz yer işte. Kapı ürünleri, ahşap ürünler. Tabi bunlar bizim Türkiye'ye göre biraz daha pahalı. dört beş katı nereden baksan. Mesela örnek verelim. yüz bir bin lira demiş. yüz iki bin lira, yüz on iki bin lira falan. Hemen hemen bunlar bin liraya yakın, bin iki yüz liraya falan yakın. Tabi kapıya göre fiyatları değişiyor. Genel olarak böyle. Kapı kilitleri, para kasaları. Mesela bunların fiyatları da aynı. otuz dört bin lira demiş. Bu küçük kasa için otuz dört bin lira nereden baksan yüz elli iki yüz lira falan. Tabi Türkiye'de para kasaları ne kadar bilmiyoruz tabi orasını da. Tahtalar.
Tabii çalışanlar böyle kıyıda köşede telefondan kaçak kaçak uğraşıyorlar. Bunlar hırdavat malzemeleri bunlar. Vidalar, çiviler. Tabii bunlar bizim ülkemize göre gene pahalı. Mesela şunlar bir kutu çivi. Bunun fiyatı on bin üç yüz on peso demiş. Yani hemen hemen on bin peso yüz liraya falan yaklaşıyor işte. bir nokta yirmi peso olarak. Hırdavat ürünleri burada pahalı. Tabii değişiyor o dönemine göre de. Tabii burası biraz büyük bir yer. Öyle küçük bir yer değil. Araba malzemeleri var. Araba malzemeleri. Araba lastikleri. Tabii bunlar otuz bir bin lira demiş. otuz iki bin lira demiş yani küsuratıyla beraber. yüz elli iki yüz lira hemen hemen bizim ülkeye göre biraz daha uçuk tanesi olduğu için. Burada Türkiye'de olmayan bazı ürünler var mesela. Mesela sunça makineler olsun. Sunça Türkçesini bilmiyorum ama. Araba yıkama malzemeleri. Öyle yani arkadaşlar. SODIMAC dediğimiz yer işte genel olarak böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi kasaya gidiyoruz. Aldıklarımıza bakacağız. Ne kadar tuttu. Ne kadar tuttuğunu size, sizlere yansıtacağım zaten. Evet arkadaşlar, Sodimac'tan çıktık. Şu an eve doğru geçiyoruz. SODIMAC dediğimiz yer aynı Koçtaş gibi dediğimiz bu simgesi var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.